Herkese merhabalar. Gezgin Amcanın Serüvenlerine hoş geldiniz. Sevgili gezginler, bugünkü durağımız Nevşehir iline bağlı olup aynı zamanda Kapadokya'nın gözdesi olan Ürgüp. Biz gezerken çok keyif aldık. Umarız siz de izlerken keyif alırsınız. Hazırsanız hep birlikte gezimize başlayalım. Nevşehir'in 20 kilometre doğusunda olan Ürgüp, Kapadokya bölgesinin en önemli ve en gözde merkezlerindendir. Ürgüp ilçesi, yağmur ve rüzgar erozyonunun meydana getirdiği ve peri bacası olarak tanımlanan doğal oluşumların yoğun olarak yer aldığı bir bölgedir. Vadi yamaçlarından akan yağmur suyu ile rüzgarların aşındırması sonucu oluşan yarıkların arasında yükselen peri bacaları bu bölgeye has harika görsel zenginlikler oluşturmuştur. Tüm Kapadokya bölgesinin karakterini taşıyan içi oyulmuş kayalar ile bu kayaların üzerine yapılmış taş ev konaklarda Ürgüp'ün merkezinde oldukça fazladır. Bu taş evlerin işçiliğini görmek için sadece Ürgüp'ün sokaklarını yürümek yeterli. Ürgüp, Kapadokya'nın gece hayatı açısından en hareketli ve en kalabalık ilçesi olup bölgeye gelen turistlerin öncelikli tercih sebebidir. Değerli gezginler, Kapadokya'ya geldiğinizde oluşturacağınız Ürgüp gezi rehberinizin olmazsa olmazı rotalarını sizler için şöyle derledik. İlçe merkezinden civarındaki vadilere, köylere, kasabalara kadar mutlaka gidin görün diye sıraladık listemizi. Mustafa Paşa, Ortahisar, Damsa, Ürgüp'e geldiğinizde kolay ulaşabileceğiniz tarihsel ve doğal kokusu olan yerlerdir. Ürgüp ilçesi aynı zamanda kültürel ve doğal varlıkları ile bölge turizmine hareketlilik kazandırmış olup, ilçeye gelen turist yoğunluğu sebebiyle de cazibe merkezi haline gelmiştir. Kaya Kapı, Dereler, Yunak ve Espelli mahalleleri ilçenin en eski yerleşim alanları olup, Ürgüp ilçesi geçmişten günümüze kadar korunabilmiş birçok kaya yapısı ile geleneksel mimarinin özgün izlerini hala taşımaya devam etmektedir. Medeniyetler Beşiği Kapadokya'nın en özel adreslerinden birisi olan Ürgüp'te kendinizi bambaşka bir dünyada hissedebilirsiniz. Gezginler, Ürgüp ve çevresinde mutlaka görülmesi gereken önemli yerleri sizler için şu şekilde sıralayabiliriz. Üç Güzeller.
Diğer adıyla Çatalkaya. Ürgüp girişinde bulunan peri bacalarıdır. UNESCO Dünya Mirasları listesinde yer alan Üç Güzeller Peri Bacaları, diğer adıyla Çatalkaya, Kapadokya'da en çok fotoğraf çekilen yerlerin başında gelmektedir. Ürgüp'e araçla 5 dakika uzaklıktaki seyir terasından Üç Güzelleri ve onların arkasındaki kocaman heybetiyle duran Erciyes Dağı'nı rahatlıkla görebilirsiniz. Temenni Tepesi. Kaya yapılı olan tepe 80 metre yükseklikte olup Ürgüp seyir alanıdır. Kaya Kapı UNESCO'nun Dünya Mirası listesine girmiştir. Devrent Vadisi, diğer adıyla Pembe Vadi. Zelve Açık Hava Müzesi ile Ürgüp arasında bulunan vadi ismini deve şeklindeki peri bacasından almıştır. Kızılçukur Vadisi. Burası güneşin güne veda etmeden önce son ışıklarını yansıttığı meşhur Kırmızı Vadi'dir. Ürgüp Kaleleri. Sırası ile Ürgüp Kalesi, Kadı Kalesi ve Burhan Kalesi. Ürgüp Hıdrellez Kilisesi. Bu kilise Ürgüp girişinde bulunmaktadır. Altı Kapılı Türbe. 12. veya 13. yüzyıla ait olan türbe altıgen biçimdedir. Tarihi Ürgüp Şehir Hamamı 1726-1727 yıllarında kesme taş kullanılarak yapılmıştır. Ürgüp Müzesi 1971 yılında açılmış olan müzede arkeolojik ve etnografik eserler sergilenmektedir. Tarihi camiler: Esbelli Camii, Yahya Efendi Camii, Karamanoğlu İbrahim Bey Camii. Kapadokya Sanat ve Tarih Müzesi, diğer adıyla Bebek Müzesi. Ürgüp'e 5 kilometre uzaklıkta bulunan, eski adıyla Sinasos, günümüzdeki adıyla da Mustafa Paşa kasabasındaki Kapadokya Bebek Müzesi bir Rum'un konağı olup konak 180 yaşın üzerindedir. Evet gezginler, ilçede ayrıca Eleni ve Vasilios kiliseleri de ziyaret edilmesi gereken yerler arasındadır. Ürgüp'ün batısında yer alan Gomeda Vadisi, Ihlara Vadisi'nin minyatürü gibidir. Roma dönemi kaya mezarlarının bulunduğu Küt Deresi ise gezginlere farklı bir alternatif sunmaktadır.
Önemli turizm merkezlerinden birisi olan Ürgüp, mistik atmosferi ile ziyaretçilerini kendine hayran bırakmaya devam etmektedir. Tarihi dokusu ve zengin kültürü ile dikkat çeken ilçenin önemli birçok simgesi bulunmaktadır. Ürgüp'ün neyi meşhur diye sorulunca akıllara ilk olarak Asmalı Konak geliyor. Bir dönemin gözde yapımlarından birisi olan Asmalı Konak dizisinin çekildiği konağı Ürgüp'te ziyaret edebilirsiniz. Konak şu anda otel olarak hizmet etmekte olup küçük bir ücretle ziyaret edilmektedir. Peri bacaları, vadiler ve balon turları da Ürgüp'ün vazgeçilmezleri arasında yer almaktadır. Zengin bir tarihe sahip olan Ürgüp'te mutfak kültürü de oldukça gelişmiş durumdadır. Ürgüp seyahatiniz sırasında restoranlarda sütlü çorba, testi kebabı veya ayva dolması gibi Ürgüp'e özgü lezzetleri denemenizi tavsiye ediyoruz. Şarap seviyorsanız Ürgüp bağlarında yetişen üzümlerden yapılan ev yapımı şarapları tadabilir veya sevdiklerinize hediye olarak alabilirsiniz. Şimdi sıra sizde gezginler. Beğendiyseniz kanalımıza abone olup bizi izlemeye devam edin. Değerli yorumlarınızla kanalımızı destekleyin. Gezgin Amca ile birlikte siz de gezmek istiyorsanız yeni serüvenlerimize görüşmek üzere. Mutlu kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.